Acıya sınav, ilaç, terbiye, ameliyat anlamı vermek. Acı çok önemli bir şey. Birincisi ölümdü değil mi? İkincisi de acı. Acıya anlam aramak, hayatta kalmak, acıda anlam bulmak anlamına gelir. Çünkü acıyla nasıl baş edeceğiz? İçinizde hiç ben acı çekmedim diyen insan var mı? Bir tane çıkmaz mı arkadaş ya? Çıkmaz. Ya Sadi İşit ne diyordu? Acı çekmeyen adam yoktur, varsa da adam değildir. Öyle değil mi? Varsa da adam değildir. Acı esasen hayatın, hayat gülünün bizatihi dikenidir. Bir ara merak saldım. Amatör botanikçiyim ya. Bahçem de var. Ya bu gülü yarattın ya Rabbi, bu diken ne ya? Gül budarken elimi kanatmadan eve gelemiyorum arkadaş. Mutlaka bir yerden kanıyor. Mutlaka. Ne yapıyor, ne diyor? Öndekine dikkat ediyorum, arkadaki elimi kanatıyor. Bir de özel bir dizaynı var ki mübareğin, özellikle kanatayım diye yapılmış. Bakınız, dipten çıkan çandır filizlerde diken yok. Gül veren filizlerde diken var. Çok ilginç. Dibini kazıya kazıya buldum. Evet, diken de bir mutasyon, biliyor musunuz? Bitki güle doğru evrildikçe demire ihtiyaç duymuş. Ferro. Demire ihtiyacını da yavaş yavaş boğum yerlerinden diken benzeri bir uç vererek çıkar. Ve bu boğum yerleri koşan kuşların ayaklarına batmış ve kanatmış, konan kuşların. Anlatabiliyor muyum? Kanattıkça dikenler daha da gelişmiş. Daha da geliştikçe kartopu etkisi. Dolayısıyla kan ihtiyacını karşılamış ve bitki tam olgunlaşmış. Yüz binlerce yıl içinde önümüze gül olmuş veya binlerce yıl içinde. Nasıl bir emek?
Görüyorsunuz değil mi? Acı. Acıyla bir alakası var mı diye sormuyorsunuz değil mi? Onu da siz kurun canım. Değil mi? Evet. Acıya sınav anlamı verebilirsiniz. İlaç anlamı verebilirsiniz. Terbiye anlamı verebilirsiniz. Ameliyat anlamı verebilirsiniz. Ama hepsi de doğru bunların. Acıda anlam yok diyen ne yapar biliyor musunuz? Şaribul leyli ve nehar olur. Acıda anlam yoksa eğer gece gündüz içmekten başka çaresi yok. Acıyı neyle bastıracak? Acıda anlam yok diyene düşen acıyı bastırmak için bir perde bulmak lazım. İşte o. Dolayısıyla bağımlılık, uyuşma, kaygı, noksanlık vesaire vesaire. Evet.